İşletim sistemi üzerinde çalışan uygulamaların güvenliği tamamen üzerinde çalıştığı platformların güvenilirliğine bağlı. Yani bugün Apple'ın platformları üzerinde eğer zararlı yazılımlar çok yaygın değilse veya insanlar başkalarına zarar verme amaçlı bir takım uygulamaları tabii şeyin bütünlüğü bozulmadığı takdirde bu cihazlar üzerinde çalıştırabiliyorsa bunlar güvenli platformun sağlanmış olmasından kaynaklanıyor. Siber güvenlik gibi birçok konunun altında da Türkiye'de birçok alt problemler yatıyor. Bunlardan bir tanesi de teknolojiye, yatırımlara bizim rantabilite gözüyle bakıyor olmamız. Açılan motor fabrikalarının, uçak fabrikalarının kapatılmasının gerekçesi olarak rantabilite öne çıkartılıyor. Halbuki bir yatırım süreci boyunca rantabiliteden bahsedilemez. Siber güvenlik veya teknoloji geliştirme de böyle bir şey. Yani bir uzaya çıkmak için yapılan program 7 yıl, 10 yıl arası sürüyor. Teknoloji geliştirme de böyle bir şey. Dolayısıyla güvenli platform geliştirme Türkiye'nin donanım ve işlemci teknolojilerine mutlaka dönmesini gerektiriyor. Bunun üzerinde çalışacak olan platformların, işletim sistemleri ve uygulamaların güvenliği içinse yine bugün popüler olan artık uygulamalar ortaya çıktıktan sonra yapılan sızma testleri, saldırılar vesaireler yerine bu platformları geliştirirken güvenli geliştirme metodlarının uygulanması gerekiyor. Yani Amerikalıların deyişiyle güvenliği içine inşa etmemiz gerekiyor. Bu konuda Amerika Birleşik Devletleri'nde özel bir kurum var. Bu bilincin ne kadar önemli olduğu Amerikan hükümeti tarafından biliniyor. Bizim de yazılım geliştiren firmalar veya diğer kendi yazılımlarını geliştiren firmalar ve tabii ki kamu mutlaka güvenli yazılım geliştirme platform metodunu anlamalı ve geliştirdikleri yazılımın içine bu adımları ekleyerek en sonunda çıkan yazılımın veya ürünün güvenliği hakkında bir güvenceye sahip olarak bir noktaya gelmeli. Bu iki konuda çok altyapı yatırımı, zaman, çaba ve anlayış değişikliği, süreçlerin değişikliği gibi şeyler gerektiriyor. Bilgi güvenliği veya denetim konularında heyecanlı konular hep bulgular, işte siber ataklar, verilerin çalınması, hizmet kesintisi vesaire olarak geçer. Ama asıl bu heyecanlı konularda risk yaşamamak için yapılması gereken şeyler bu bahsettiğimiz heyecansız konularda.